burası Türkiye'nin sesi radyosu. Sayın dinleyiciler, şimdi basın özetlerini sunuyoruz. Bir gazete, Bulgaristan'ın orada yaşayan Türk azalığa yaptığı baskıları ispatlayan yeni belgeler sunuyor. Zorla verilen Bulgar adlarını kabul etmediği için önce Bevene'ye, daha sonra Gara Oreş köyüne sürgün edilen Cemil Birtani adlı Türk'ün yakınlarına gönderdiği mektubu yayınlıyor. Burada çocuklarım. Erol 15 yaşında bıraktım. Şenol 12 yaşında bıraktım. 4 sene 6 ayın adı var. Doktor Hasan Demirhan yazmış. Çok güzel bir kitap yazmış. Geçmişteki bütün anılarımızı bizim belediyeler arkadaşların bütün orada sevgili eşim kıymet doğum günüm kutlu olsun. Siz beni şu kalbimin derinliğine saklaşım saklamışım ben seni. Sabah polis geldi. Yarın dedi burada yarış olacak dedi. Yarışta tam arabalar benim sürgün olduğum evin önünden geçiyorlar. Çocuklara dedim. Bakın dedim antrenman öncesi dedim. Bütün arabalar geliyor. Avrupa ülkesi arabaları. Hangisinde ay, ay yıldız varsa bana o köşeden işaret et. Ben onun önünde artık çıkacağım. Yani kendimi bir deneyeceğim. Çocuk elini kaldırdı. Türk arabası keskin bir viraj vardı. Çıktım önüne, şoför camı açtı. Sen manyak mısın dedi. İlk defa duyduğum kelimeyi. Hayır dedim, bu kibrit kutusunda bir mektup var dedim. Ve içeri attım. O devam etti. Çok şükür Allah'ıma rahmetli nur içinde yatsın. Range Koçu Bey'miş. Bu mektubu Türkiye'ye ulaştırıyor. <laughs> kapılara tabela taktılar, Bulgar isimlerimizi yazdılar. Biz de kabul etmediğimiz için ben de onu kopardım oradan, vidalarını çözdüm, tuvalete saldım. Sonra ertesi günü geldiler, tekrar kaynakla kaynattılar o tabeleleri. Sorguya çektiler işte. Siz Bulgar ekmeği yiyorsunuz, niye Türkiye Türkiye'yi düşünüyorsunuz bu devamlı diye. Bir gün postacı geldi. Dedi sana dedi ne diyorlar paket var dedi. Açtık eşimin eşyaları sürgünde oldu. giydiği eşyaları geri verdiler. Orada doğrudan titredim kaldım. Postaneci de dedi sakin ol dedi. Sonra duyduk hani sağ olduklarını çok kötü günlerdi ya. Hatırlamak bile istemiyorum. Burada kaç Razı gelmedim adımı değiştirmek için ben çünkü dedim ben Türk'üm Türk olmuşum Türk, vazgeçemem sen dediler bak sarışınsın Bulgarca güzel biliyorsun sen bak siz evvelden Bulgarmışsınız sizi Osmanlı İmparatorluğunda Türk Türk yapmışlar sizi. Biz dedim anladım Selçukların zamandan gelmeyiz bura biz. Burada zaten Bulgar hiç yoktu bu köylerde biz. Bulgarca bilmezdik. Okulda başladık Bulgarca öğretme. Bir buçuk sene kaldım Belene kampında. Bize zaten tıraş yok, elbise yok sırtımızda. bitin hiç işte. koktuk bitin işte. Bal kafaları iyi görünür balık çorbası diye bir çorba yaparlardı onlar verirlerdi bize tuzludur şekeridir öyle şeyleri yok hiç yok Ailemler 6 ayda bir kere gelirdi görüşmeye çocukları da öyle camdan görürdük anladın mı ağlayıksızlık 11 yıl çadır kentte kaldık bu da oğlum doğdu orada bu da gençlik fotoğrafım benim oğlumla birlikte ya zorlu bir hayatımız oldu gençliğimizde ama çok şükür yani o zorluğu atlattık o zaman ve şu an Allah şükürler olsun